Değerli veliler, sevgili öğrenciler, iki bin yirmi dört Y K S sonuçları açıklandı. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Uzun ve meşakkatli bir sürecin sonucunda herkes belli bir emek verdi ve bu emeğin sonuçlarını, e, bugün artık elde etmiş bulunuyoruz. E, bu videoda daha çok sınavın nasıl algılandığını, sonuçları nasıl değerlendirmemiz gerektiğini belirtmek istiyorum. Öncelikle henüz daha kılavuz yayınlanmadığı için, e, bir tercih listesi oluşturmak için erken ama geçtiğimiz yıldan kıstas alarak belli hazırlıklar yapabiliriz. Zaten sınavdan sonra açıklanana kadar olan sürede öğrenciler, veliler belli hazırlıklar yaptılar. üç aşağı beş yukarı beklentileri vardı. Şimdi önce size T Y T, e, sayısal, sözel, eşit ağırlık puanlarının geçtiğimiz yıla göre nasıl algılandığından bahsetmek istiyorum. T Y T geçtiğimiz yıla göre daha kolay algılanmış. Örnek veriyorum, geçtiğimiz yıl dört yüz altmış yedi puanla, e, üç bin sekiz yüzüncü olan, e, bir öğrenci bu sene dört yüz altmış dokuz puanla iki bin yedi yüzüncü e, olmuş. Puanlı iki puan daha yüksek ve sıralaması biraz daha, e, iyi gibi. Bu ilk beş binlik dilimde, e, hemen hemen aynı algılanmış diyebiliriz. Ama geri doğru baktığımızda örnek veriyorum, geçtiğimiz yıl, e, dört yüz kırk bir puan, dört yüz kırk bir küsür puan alan bir kişi on dokuz bininci iken bu yıl dört yüz kırk bir puan alan kişi yirmi iki bininci, yirmi iki bin beş yüzüncü. Bu şunu gösteriyor. İlk beş binden sonraki ya da ilk on binden sonraki dilimde T Y T geçtiğimiz yıla göre daha kolay algılanmış. Bu da şunu, e, değerlendirme yapmamıza sebep ve-, verecek bence. E, T Y T'den sonra sınavın çok zor olduğunu, işte matematikte üç beş tane sorunun yapılamadığını söyleseler de, Türkçenin ne kadar uzun olduğunu söyleseler de, hatta iki bin yirmi bir ile mukayese etmeye çalışmış olsalar da, e, hem T Y T için hem sayısal için kesinlikle bu sınav iki bin yirmi bir ya da ondan daha zor algılanmadı. Çünkü, e, bu süreye kadar da ben hep öğrencilerime şunu söylemiştim. iki bin yirmi bir, e, olduğu için biz de ona göre hazırlandık. Biz de kendimizi ona göre daha çok zorladık. E, dolayısıyla sınavın iki bin yirmi bir gibi değil, bir tık daha aşağısı geleceğini bekliyorum demiştim. Ve beklediğimiz gibi de oldu. E, sayısal için de bir değerlendirme yapacak olursak, geçtiğimiz yıl, e, sayısalda dört yüz seksen puan alan bir öğrenci bin yedi yüz on sekizinci iken bu sene dört yüz seksen puan, dört yüz yetmiş dokuz buçuk puan alan bir öğrenci bin yüz altmış altıncı yani aşağı yukarı, e, bir beş yüz altı yüz kişilik yukarı gitmiş. Bu da sayısalın, yani alandaki matematiğin, işte kimyadaki bir iki sorunun, biyolojideki bir iki sorunun zorluğunun getirmiş olduğu sonuç diye düşünüyorum. Geriye doğru gidecek olursak, e, işte dört yüz, e, dört yüz on beş puan, dört yüz on altı puanın geçtiğimiz yıl karşılığı otuz dokuz bin yedi yüz on sekiz iken bugün dört yüz on altı puanın karşılığı yirmi üç bin. Yani aşağı yukarı yüzde kırka kırka yakın yukarı gitmiş. Yani sayısal ilk beş binden on binden sonra e, aynı netleri geçtiğimiz yılda aynı puanı yapan bir kişi hemen hemen sıralamayı yarıya çekmiş diyebiliriz. İlk kırk bin, ilk elli bin adına. Ama bunun gerisinde e, geçen sene üç yüz altmış puan alan bir öğrenci doksan üç bininci iken sayısal puan türüyle bu sene aynı puan türünde e, altmış beş bin küsürüncü. Burada da üçte bir oranında çekmiş. Yani geri doğru gittikçe e, biraz daha eşleniyor. Daha da geri inelim. iki yüz doksan puan alan bir öğrenci geçtiğimiz yıl sayısalda iki yüz beş bininci iken bu yıl e, iki yüz doksan puan alan bir öğrenci yüz elli yedi bin, yüz altmış bin civarında. Burada da dörtte bir oranında gerileme olduğu gözüküyor. Yani sayısal puan türünde bu sene sınav daha zor algılanmış kesinlikle diyebiliriz. Altında çizebiliriz. Eşit ağırlık puan türünde e, durum biraz daha farklı. Eşit ağırlık puan türünde tabii ki e, sayısala matematik, sayısalcılara matematik zor gelince eşit ağırlıklara daha da zor geliyor. Bu anlamda eşit ağırlık sıralamasının daha da geri olması pek tabii beklediğimiz bir olaydı. E, ama burada ekstra belirtmek istediğim bir durum var. E, şimdi baktığım bazı sonuçlar var. Örnek veriyorum, bir öğrencim T Y T'de e, işte otuz kırk bin civarında ve sayısalda matematik neti yirmi dokuz iken hiç edebiyat işaretlemeyen bir öğrenci otuz yedi bininci olmuş eşit ağırlıkta. Bunun gibi çok örnek var. O zaman bu bize şu çıkarımı yapmaya e, sebep veriyor. Yani eşit ağırlıkta bir öğrenci e, geçtiğimiz yıl kırk bininci iken bu yıl kırk bin gözüktüğünde önünde sayısalcıların çok olduğu izlenimini verdi bana. Tabii bunu daha geniş değerlendirip sonra yine soru cevap videoları yapacağız. Orada da dile e, getirebiliriz. E, kılavuz yayınlanınca, sayısal verileri ele alınca daha iyi değerlendirme yaparız gibi duruyor ama şu anda e, benim gördüğüm e, sayısalcıların eşit ağırlıkçıların önünde yer aldığı e, eşit ağırlık puan türünde. Buna da örnek verelim bir, bir iki tane. Geçtiğimiz yıl e, üç yüz yetmiş bir puan on beş bininci iken bu yıl üç yüz yetmiş, e, üç yüz yetmiş bir puan e, on üç bininci. Yani bir iki bin burada bir gerileme var. E, üç yüz kırk beş puan geçtiğimiz yıl kırk dört bininci iken e, bu yıl e, üç yüz kırk puan daha düşük bir puan otuz dokuz bininci, kırk bininci. E, yani eşit ağırlık da geçtiğimiz yıla göre daha zor algılanmış. Gelelim sözel puan türüne. Sözel puan türü e, T Y T gibi geçtiğimiz yıla göre biraz daha kolay algılanmış gibi duruyor. Örnek ortalardan e, bir puan türünden söyleyelim. iki yüz elli yedi puan geçtiğimiz yıl üç yüz otuz bin iken bu yıl üç yüz altmış bin. Yani sözel puan türü burada daha e, kolay algılanmış diyebiliriz ya da eşit ağırlıkçılar matematik yapamayınca sözelden de işaretleme yapmış da diyebiliriz. Şimdi bunlar e, hep konuşulacak, e, işte e, çıkarım yapılacak olan sonuçlar.
Burada e, benim hani konuşmak istediğim kitle daha çok iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda, yirmi yedide sınava girecek olan öğrencilere seslenmek istiyorum. Şimdi e, T Y T'de altmış dördüncü olan öğrencimiz var. İşte üç yüz kırk, sayısalda üç yüz kırk, kırk üçüncü, üç yüz altmışıncı olan, işte eşit ağırlıkta bininci olan, e, sayısalda beş bininci, on bininci, yedi bininci, altı bininci, dokuz bininci, on beş bininci e, öğrencilerimiz var. Hatta şöyle söyleyeyim, bir milyonuncu öğrencimiz de var. Bunları birbirinden ayıran temel olan şey şu: düzenli ders çalışan, düzenli deneme sınavı çözen, deneme sınavı sonuçlarını düzgün kontrol eden, so-, yanlış borçlarını sorup öğrenen ve, e, belli bir sistemde çalışan öğrenci, ama öğrencinin kendisinden bahsediyoruz. Bu sürecin en önemli kısmı, merkezinde olan kısım kişi, öğrenci. Düzenli olan öğrenci, bir sistemi olan, plan olan öğrenci istediğini elde etmiştir. Bunu söyleyebiliriz. E, tercih sürecinde yine yanınızda yer alacağız. Sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağız. iki bin yirmi dört sonuçları herkes için hayırlı uğurlu olsun diyorum.